Günaydın dostlar, ben Abdülkadir. Yeni bir E-Futbol 24 mobil videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber şöyle bir oyuna giriş yaptık. Önce bir gol olduğunu tamamlayalım. İnşallah atarız bu golü. Bu sefer bu taraf köşeye vuracağız. Ya abi bu taraf köşeye niye vuruyorsun ki ya abi ya? Öyle bir günde kaçırdık ki var ya videoyu. Penaltı golü kaçtı. Çok da kaçırdık ha bu ara penaltı. Buradan veriyor mu son arkadaşlar? Oyuncu veriyor mu? Biliyor musunuz? Yorumlar kısmında belirtin bakalım. Şurada medya kutumuzu toplayalım dostlar. Bir saniye hemen şuradan. Hastayım dostlar bugün. Haberiniz olsun. Geçmiş olsun, yazın yorumlara. Bir tane video çekmiştik de şu İspanya oyuncularında dostlar bende üçü de var. Bende efsane kartı var. Epic kartları var. Sizce değer mi? Yok, Big Time kartları var. 2 gün 19 saat sonra bura bitiyor. Cristiano Ronaldo için açmaya değmez. Vallahi bu ara oyuncu açma öyle bir şey yapıyor. Aa, buraya şeyler gelmiş lan. Adaylı sözleşmeler. Benim niye haberim yok? Bunda bakmamıştım ben. Ferdi Kadıoğlu. Mukella. Muleka. Serdar Gürler. Kaleci Nitay'ı niye getirmiş? Thiam. Mehmet Thiam. Abi oyuncuyu severim ben, alacağım bunu direkt. Direkt alalım bunu. Çünkü severim. O topu da yüzüne koydu. Evet, ilk defa oyuncu yüzü değiştirmiş. Konami uzun zaman sonra Mehmet Thiam'ı da aldık oyun takımımıza. Başka bir şeyle bir bakalım. Başka kimi alabiliriz? Icardi'miz var bizim 5 yıldız. Ferdi Kadıoğlu sol bekte kaç oluyor arkadaşlar? Vallahi hiç bakmadım. Diğerlerini pek de sevmediğim oyuncular. Yani bilmediğim oyuncular daha doğrusu. Ama buradan Muleka da güzel görünüyor. Sağ kanatta acaba hızlanması kaç? Vallahi burada 5 yıldız da kullanacağım artık. Yapacak bir şey yok. Muleka bilmem ne. Orta değişmez. Neyse bunu da alalım. Muleka'yı da alalım. Muleka da takımımıza hoş geldi. Son 4 yıldızımızda Muleka. Beşiktaşlı Muleka'yı da aldık. Muleka da aynı Mehmet Thiam'a benzetmişler tipini. Şimdi kimleri aldık biz burada? 2 tane oyuncu aldık. Bir tanesi Mehmet Thiam'dı. Santrafor. Caner sağ kanat ve buradan da artık Ferdi'miz de. Bu arada bu Icardi kaç oluyor acaba? Mario Emanuel Icardi. Kurnaz gelmiş. Süper yedekse değmez. Çünkü bende var zaten. Yok, süper yedek gelmemiş de ben yine de bu 5 yıldız olduğu zaman alırım. Önce bir Ferdi'mizi bir takımımıza katalım. Ferdi'yi de çok severim bu arada. Bunu da söyleyeyim. Oo, Ferdi'yi aynı yapmışlar ha. Vallahi çok benzetmişler Ferdi'yi. Ferdi Kadıoğlu. Sol bekte bundan sonra Ferdi ile oynayacağız her zaman. Tabii ki her zaman diyoruz. Sonra ise bir iki maç sonra şey oluyor. Bu arada buradan da mı vardı lan? Bir saniye. Aa, buraya da adaylı sözleşmeler gelmiş.
Aa, Griezmann gelmiş buraya. Aa, ben bilseydim Griezmann'ı alırdım. Rice var. Griezmann var. Neyse, canımız sağ olsun. Bir şey olmaz. Daha buranın zamanı vardır belki. Kaç gün var? Daha 27 gün var. Her şekilde alırız yani bir şekilde. Şöyle bir takımımıza bir girelim. Evet. Telefonumuz da çalıyor bu arada. Şuradan hemen bir tane Ferdi'mizi şuraya bir koyalım dostlar. 95 oldu. Mehmet Yağm'ı da en ileriye koyalım. 93 olsun. Ve kanata da bunu koyduk. Dostlar, videomuz bu kadar. Bunlarla maç gelecek bu oyuncular ile. Beklemede kalın ve arkadaşlar videolarımızı artık çok izleyin ya. Videolar 20 kişi izliyor ya. 1000 aboneden fazla 20 kişi video izliyor. Anlamıyorum ben. Neyse dostlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.